Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Geçen gün bir arkadaşla konuşurken bana şu soruyu sordu.
Karşı karşıya gelseler Scott Summers'ın Optic Blast'ı mı yoksa Superman'in Laser Beam'i mi ezici olur?
Dedim ne güzel soruymuş bu, hiç aklıma gelmemişti. Bir tarafta D C evreninde süper gücüyle, süper yumruklarıyla, uçabilmesiyle ünlü olan adamın en önemli güçlerinden bir tanesi olacak. Diğer tarafta da benim çok sevdiğim X-Men liderlerinden bir tanesi olan Cyclops'un mutant özelliği sayesinde gözlerinden çıkan ışın olacak. Gerçekten çok güzel soru. Tabi ışınların gözlerden çıkıyor olması dışında pek kıyaslanabilir güç değil bunlar. Onu da söylemiş olayım ilk başta. O yüzden bu videoda da ben önce iki özelliğin kaynak bölümlerini açıklayacağım. Genel bir yorum yapacağım devamında. Son olarak da topu size atacağım. Hani sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum bu konuda çünkü. Karşılaşma da şu şekilde olacak. Birbirlerine bakıyor olsalar ilk olarak hangisinin ışını diğerine değer? Sorumuz bu. Buna göre devam edeceğiz yani. Bu arada Mehmet Çağrı'dan muazzam bir yorumla süper teşekkür var. Bu yorum bayağı iyi ki zaten bu yüzden geçen yaptığımız yayında da tartışmıştık bu konuyu. Mutantların sinema evrenine tanıtımıyla alakalı bayağı güzel bir teori olmuş yorumun. Eline sağlık, gerçekten çok beğendim bunu. Konu dışı olmaması adına burada çok fazla detayına giremiyorum bu konunun. Ama yayında dediğim gibi tartışmıştık. Desteğin için çok teşekkür ederim. Kesene bereket diye de söylemiş olayım ve konumuza dönecek olursak Cyclops'un mutant yeteneği zaten ünlü. Gözlerinden güçlü ancak ısı içermeyen kırmızı renkli bir ışın çıkarması. Burada sanırım doğru terim çıkarmak yerine projekte etmek oluyor. Bu ışınların yaptığını sürekli ittirme gibi düşünebilirsiniz. Çizgi roman evreninde bu durumla alakalı, bu güçle alakalı bazı gelişmeler de yaşandı. Şöyle ki, ilk başlarda Marvel'ın karakterleri açıkladığı ansiklopedilerde Cyclops'un gözlerinin farklı bir boyuta portal olduğu anlatılmıştı. Göz kapakları da portalı kapatma görevini görüyordu. Daha doğrusu kapatma olarak değil de ışınların gidişini engelleme gibi. Birazdan açıklayacağız zaten. Gözlerini açtığı anda enerji boyutu normal dünyaya taşmış gibi oluyordu. Gözlerini açma durumuna göre de çıkan enerji miktarı etkisiyle birlikte artıp azalabiliyordu. Bu durum iki bin on yedi yılı Temmuz ayında yayınlanan Ultimates çizgi roman serisinin bir tane sayısında değiştirildi. Direkt olarak o sayı içerisinde değil de o sayıdan sonra değişikliğe gidilmesine karar verildi. Şöyle ki bu Cyclops'un gözlerinin bağlantıda olduğu boyutun adı Punch Dimension olarak geçiyor. Ultimates çizgi romanında bu boyutu gösterdiler. Evren bayağı saf enerjiden oluşuyor. Bir sınırı var mı da bilinmiyor. America Chavez adlı arkadaş bu boyuta gitmişti. Her yer kırmızı olarak gösterilmişti burada. Cyclops'la doğrudan bağlantıda olan bu boyuta America Chavez'in gitmesinden sonra Marvel editörleri bu fikri sevmemiş ve değişikliğe gitmeye karar vermiş. Nesini sevmemişler o da belli değil. Hani sadece bu konudaki kararlarını değiştirmeye karar vermişler. Mevzu bu şekilde devam etmiş. Yeni versiyona göre de Cyclops'un sahip olduğu güç vücudu tarafından emilen ve metabolize edilen çevresel enerjilerden kaynaklanıyor. Mesela güneşten gelen ışınlar, etrafında bulunan fotonlar ve radyasyonlar gibi düşünebilirsiniz bu kısmı.
Vücudu bahsettiğim tipteki enerjileri emip gözlerinden ışık şeklinde atılabilmesini sağlıyor. Böyle bir değişiklik yapıldı ama karakterin tüm özellikleri güncellenmedi. Yani bazı özellikler hala eski tip veya belirlenmemiş, düzenlenmemiş diyebilirim. Mesela bu ışının Cyclops'a zarar vermemesinin sebebi de yine mutant güçleriyle alakalı normalde. Cyclops bu enerjiye karşı psionik bir savunma alanı üretmiş. Bu alan gelen ışını durdurmuyor, geldiği gibi kaynağına geri gönderiyor. Gücünün eskiden kalan özelliklerinde güncellenmesi gereken kısımlardan bir tanesi bu mesela. Hani karakter artık enerji boyutuyla bağlı değilse gözlerinden çıkan enerjinin geri gidebileceği bir kaynak olmaması lazım. Herhangi bir değişiklik yapılmadığı için de bu kısımla alakalı gizem hala korunmakta. Muhtemelen şöyle devam edilecek. Bu enerji Cyclops'un vücudundaki bütün hücreleri tarafından emilmeye ve depolanmaya devam ediyor diye anlatılır. Yani bir kaynağa geri dönme gibi bir durum olmaz. Daha doğrusu mantıken olmaması gerekiyor. Hatta bu düşünceyi gözlük ya da farklı ekipmanlar için kullanabilirler. Mesela adamın kanından bir miktar alırlar, sonra onu laboratuvar ortamında Cyclops'un hücresi gibi bir yapı haline getirirler. Devamında da bu yapıyla gözlük ya da Cyclops'a karşı kullanabilecekleri bir hapis veya farklı bir ekipman üretebilirler. Neyse, konumuza döneyim. Güncellenmeyen bir diğer olayı da bu enerjinin sonsuz olarak düşünülmesiyle alakalı. Eski versiyonda farklı bir evrenden gelen enerji evet sonsuz bir şekilde mevcut. Ancak burada Cyclops'un ne kadar uzun süre boyunca gücü kullanabileceğiyle alakalı mevzu o enerjiye göre değil, Cyclops'un dayanıklılığına bakarak belirleyebiliyoruz. Her ne kadar süper insan özelliklerine sahip olsa da ışınları uzun süre tek bir yere odaklama olayını sürekli yapamayacağından bir sınırı olmuş oluyor karakterin. Yeni versiyonunda da bulunduğu alandan enerji çekiyor oluyordu ya, bu enerji çekebileceği mesafe ne kadar büyük olduğu da belli değil. Yani Cyclops'un dayanıklılığını çok fazla diye düşünürseniz, ışın demeti saldırıları Cyclops'un bulunduğu alandaki enerji miktarının fazlalığına veya azlığına göre belirlenmesi gerekir. Havada kaldığı için böyle söylüyorum. Bulunduğu alandaki enerjiyi tüketirse bu defa konumunu değiştirip enerji olan başka bir lokasyona geçmesi gerekir. Hani anlatılan kısma göre bu şekilde yorum yapabiliyoruz. Neyse, bu enerji demeti saldırısının gücü iki yüz yirmi beş kilo civarında kuvvet uyguluyor. Bu miktar az gibi gelebilir ama bu gücün sürekli eklenerek devam ettiğini düşünün. Işının frekansı bilinmiyor ama basit bir örnekle şöyle anlatayım. Bir tane makinalı tüfek düşünün ve bütün kurşunları aynı noktaya isabet ettireceksiniz. Suicide Squad'ın ilk filminde Deadshot bunu yapmıştı mesela. Direkt deliniyordu o isabet aldığı nokta. Şimdi her bir kurşunun bomba gibi patlamalı etkisi olduğunu düşünün. Ve yine aynı noktaya isabet ediyor. Bu şekilde olduğundan dolayı kısa bir süre içinde Cyclops dağı falan delebiliyor. Bu arada düşündüğünüz makinalı tüfek de o kadar fazla kurşun sıkıyor ki o saniye içerisinde frekansı o kadar fazla ki kurşunlar ışınmış gibi hareket ediyor. Hani kurşunlar o kadar hızlı, o kadar fazla miktarda. Evet, Cyclops karakterimiz bu şekilde. Geçiyoruz Superman'e. Merak etmeyin, hem ileride biraz daha değineceğim hani kıyaslama konusunda, hem de Superman'in anlatım kısmı daha kısa olacak. Superman'in gücü direkt heat vision olarak geçiyor. Yani konsantre edilmiş ısı enerjisi gibi bir şey.
Bu konsantre enerjiyi gözlerinden ışın demeti şeklinde gönderebiliyor. Bu ışınlar Cyclops'taki ışından farklı olarak ısıya sahip. Yani yakarak geçiyor. Ve hem ne kadar sıcak olacağı hem de etki edeceği alanın boyutu ayarlanabiliyor. Gücünün kaynağı ise basit. Baya baya güneş enerjisi oluyor. Vücudunda depoladığı enerji miktarına göre de ışın miktarı artıyor. Wraith adlı elemandan öğrendikleri sayesinde bu gücü kavgaları sırasında daha efektif kullanabiliyor. Mesela bu enerji direkt olarak güneşten gelip Superman'in vücudunda şarj oluyor ya, güneş patlaması diye isimlendirilen bir saldırı şeklinde kullanabiliyor bu ışınları. Burada vücudunda birikmiş olan güneş enerjisinin tamamını veya tamamına yakın bir kısmını tek seferde salıyor. Bu hareketle devasa bir patlama yapabiliyor. Ancak bu hareket bütün enerjisini ya da enerjisinin çoğunu tükettiği için sadece bir kere yapabiliyor. Ha, tabii ki teoride ikinci defa da deneyebilir ama ortaya çıkan güç miktarı ilk yaptığıyla aynı seviyede olmaz. Ya da bundan farklı şekilde gözlerini süper hızla kırparak bu ışınları kurşun gibi de gönderebiliyor. Bu kırpma şeklindeki hızı trafikte kırmızı ışıkta beklerken yeşile döndüğü anda arkadan selektör yapan eleman gibi, korna çalan eleman gibi düşünebilirsiniz. Hani o kadar hızlı bir şekilde bu. Neyse, şimdi gelelim bu iki özelliğin karşılaşmasına. Öncelikle bu tip konular yoruma açık oluyor, çok açık oluyor. Yani ben şimdi bazı örnekleri ve bilgileri baz alarak yorumlar yapacağım. Ancak farklı örnekleri kıyaslayarak farklı yorumların yapılma ihtimali de daima mevcut olacaktır. Önce bunun uyarısını ben bir yapmış olayım. Düşüncem de şu şekilde. Bir kere bu karakterlerin bakışma V S'leri birkaç saniye içinde bence biter. Çünkü iki enerji de ışık hızında hareket ediyor. Enerji kaynağı konusunda Cyclops'un Optic Blast'ının yeni versiyonunda belirsiz çok fazla içerik var. Hani enerji yapısı eskisiyle aynı mı, daha mı güçlü, hızı eskisinden iyi mi, kötü mü bilinmiyor. O yüzden eskiye göre devam edip sadece enerji özelliği üzerinden kıyaslama yapmaya çalışacağım. Yani Superman'in süper güçleriyle alakalı herhangi bir yorum olmayacak. Cyclops'un Optic Blast'ı bildiğiniz kinetik enerji. Yani bu ışını fiziksel bir parça gibi de düşünebilirsiniz bir şekilde. Bazı yerlerde ısı yaratabildiği gösterildi. Bazı yerlerde de ısı yaratamayacağı, sadece fiziksel güç gösterebileceği anlatıldı. Ama ağırlıklı olarak fiziksel itme ve parçalama gücü üzerinden devam edildi. Yani ısı yaratabilmesiyle alakalı çok fazla şeye değinilmedi. Bu yüzden ısı üretebilmesiyle alakalı kısmı yok sayabilirsiniz. Ki hatta hatırlarsanız eğer X-Men doksan yedi animasyonunda bu konu üzerinden bayağı bir hareket yapmıştı Cyclops. Karakterin gücüyle alakalı bilinmesi gereken en temel olay aslında fiziksel etki gösterebiliyor olması. Bu kısım cebimizde kalsın. Superman'in Heat Vision'ı güneş enerjisinden türetilmiş ısı bazlı bir saldırı oluyor. Yani yüksek sıcaklık dışında itme ya da fiziksel özellik gösterme gibi bir durumu yok. Sadece dokunduğu şeyi ısıtabilir, eritebilir, yakabilir, yani öyle düşünebilirsiniz bunu. Bu bilgilere göre de ben Cyclops'un ışınlarının Superman'e daha hızlı bir şekilde ulaşabileceğini düşünüyorum. Sebebi de şu. Videoda Cyclops'un saldırılarının iki yüz yirmi beş kilo civarında kuvvet uygulayabileceğinden bahsetmiştim ya.
Bunu şöyle düşünün. Superman'in gözünden ışın değil de o ışın miktarından alev çıktığını hayal edin. Aynı şekilde Cyclops'un gözünden sonsuz tane yumruk çıkıyor ve her bir yumruk iki yüz yirmi beş kilo civarında kuvvet uyguluyor. Superman'den gelen alev, ısı veya işte eritme gücü yumruğu illaki yok edecektir. Ancak bu gelen yumrukların itme gücü, patlama gücü, yok etme özelliği gibi güçlerini baz alıp gelen ışın miktarı kadar çok fazla sayıda olduğunu düşünürsek Cyclops'tan gelen yumruklar bir süre sonra Superman'e değer ve Cyclops kazanmış olur. Evet, ödül oyununu X-Men ekibi benim düşünceme göre kazanmış oldu. Kendilerini tebrik ediyoruz. Şimdi geldik haftanın dokunulmazlık oyununa. Ben dediğim gibi yorumumu yapıp size topu atacağım demiştim. Bundan sonrası sizde. Ben yorumları okuyacağım. Eğer farklı düşünceleriniz varsa yayında da konuşabiliriz. Hani bunu da uyarısını yapmış olayım. Ve bu cümleyle de videoyu tamamlayalım. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz ya da kafanıza takılan herhangi bir yer varsa eğer yorumlarla bana iletebilirsiniz ya da X üzerinden yazdığınız cümlelere beni mentionlayabilirsiniz. Onun dışında yaptığımız canlı yayınlara da davet etmiş olayım sizi. Bunları da söyledik ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. And you and I, we got history.